Şimdi Allah'ın en çok sevdiği gönül bildiğiniz gibi kusursuz peygamberlerin gönülleridir. Daha sonra da arınmış salih kulların gönülleridir. Daha sonra da hata yapmayan gönüllerdir. Ama Allah'ın da en çok hoşlandığı bir gönülde belki bir, belki yüz, belki de bin defa hata yapmış ama tekrar tövbe etmiş gönüldür. Bu gönlü neden sever biliyor musunuz? Çünkü peygamberlerde, salih kullarda ve hata yapmayan gönüllerde şeytan yoktur. Ama hata yapan, günah işleyip de tövbe eden kullarda arada şeytan vardır. Haşa Allah yine şeytana evet meydan okuyarak bu gönlünü yine kaydırdım der. Haşa haşa Allah mahcup olmaz da şeytana karşı kalbi kırılır. Her hatamız Allah'ın gönlünü kırar. Elbette ki hata yapacağız. Ama ümit ve korkuyla Allah'ın yolundan hiçbir zaman ayrılmayacağız. Mesele bu.